Spor yapıyorum ben, kaslar güçlü olacak. Davul aşkı her yerde düğünleri çalacak. Davul aşkı her yerde düğünleri çalacak. Oy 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 oy, açma benim yaramı, bu normal yara değil. Açma benim yaramı, bu normal yara değil. Abone ol abone, para ile iş değil. Abone ol abone, para ile hiç değil. Abone olan olsun, tren kaçıyor tren. Daha güçlü olacak davul aşkı sizinle. Daha güçlü olacak davul aşkı sizinle. Oy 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 oy, açma benim yaramı, bu normal yara değil. Açma benim yaramı, bu normal yara değil. Abone ol abone, para ile hiç değil. Abone ol abone, para ile hiç değil. Vur yumruğu kardeşim, abone ol üstüne. Söz veriyorum sana, bedava geleceğim düğüne. Söz veriyorum sana, bedava geleceğim düğüne. Oy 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 oy, açma benim yaramı, bu normal yara değil. Açma benim yaramı, bu normal yara değil. Abone ol abone, para ile hiç değil. Abone ol abone, para ile hiç değil. Teşekkürler.